Sivas İrade Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih yirmi beş Ocak iki bin yirmi dört, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Sivas'a yeni bir mesleki eğitim merkezi kurulması için valilik koordinesinde Milli Eğitim Müdürlüğü'nce başlatılan çalışmalar son aşamaya geldi. Süreç hakkında değerlendirmede bulunan Milli Eğitim Müdürü Necati Yener, İlimizde mesleki eğitimi güçlendirecek, mesleki eğitime katılımı ve nitelikli iş gücünü arttıracak planlamalar yapıyoruz. Yeni mesleki eğitim merkezi planlamamız da bu çalışmalardan bir tanesi dedi. Sivas'ta soğuk havalar etkisini göstermeye başladı. Kentte hava sıcaklığı sıfırın altında sekiz dereceye kadar düştü. Soğuk hava ile birlikte şehir merkezine on kilometre uzaklıkta bulunan Serpincik Göleti'nin yüzeyi kısmen buz tuttu. Sivas'ta en düşük hava sıcaklığı sıfırın altında on altı nokta altı derece ile Nuri Demirağ Havalimanı'nda ölçüldü. Sivas Eczacı Odası yirmi sekizinci kuruluş yıl dönümünü kutladı. Kentte bir restoranda düzenlenen programda konuşan Sivas Eczacı Odası Başkanı Bahadır Eren, hem ilaç, eczacılık hizmeti hem de Sivas'a değer katacak çalışmalara devam edeceklerini söyledi.
Halkımızın en yakın sağlık danışmanları, birinci basamak sağlık kuruluşu olmanın verdiği sorumlulukla her zaman ve her koşulda ilaç danışmanlığı görevimizi fedakarlıkla yerine getirmekteyiz. Gerek son yıllarda yaşadığımız Covid on dokuz pandemisi sürecinde, gerekse geçen sene yaşadığımız ve ülkemizi yasa boğan asrın felaket olarak adlandırılan deprem felaketinde eczacı odalarımız, eczacılarımız ve birliğimiz olayın ilk gününden itibaren depremden etkilenen vatandaşlarımızın ihtiyacı olabilecek iaşe, ısınma gibi temel ihtiyaç malzemelerinin temini konusunda hem de kesintisiz ilaç hizmetinin sunulması adına sahra eczanelerinde her türlü olumsuz koşul ve sorunlara rağmen fedakarca hizmet verdiler.
Sivas kent merkezine uzaklığı elli sekiz kilometre olan Yıldız Dağı Kış Sporları Turizm Merkezi, Türkiye'nin en genç kayak merkezi olmasıyla adından söz ettiriyor. Okulların yarı yıl tatiline girmesiyle birlikte aileler çocukları ile Yıldız Dağı Kayak Merkezi'ne koştu.
Sivasspor Süper Lig'in yirmi ikinci haftasında deplasmanda Antalyaspor ile karşılaştı. Maç iki bir ev sahibi takımın üstünlüğüyle sonuçlandı. Süper Lig'de en son bu sezonun on dokuzuncu haftasında Kayserispor'u deplasmanda üç bir mağlup eden Sivasspor, bu karşılaşmanın ardından çıktığı dört lig maçında da galip gelemedi. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.